Bugün bu bir lirayı bir iPhone dönüştürüyorum çünkü herkesin değersiz gördüğü bu bir lirayla neler yapılabilir kanıtlamak istiyorum. Kuralım basit. Tek itemim bu bir liraya da dönüştüğü şeyler olmalı. Yani sadece bir lirayı takas edebilirim ya da bir şeyler alıp satabilirim. Açıkçası öyle yaptım. Aslında şu an izlediğiniz videonun ilk dört günü Shorts'ta çekildi ve inanılmaz bir ilgi gösterdiniz. O yüzden uzun da yapmaya karar verdim. Peki o dört günde neler yaptık? Kısaca size özet geçiyorum. İlk olarak bu bir lira bir kaleme dönüştü. Daha sonra kalemi satıp on liraya, sonra takipçimle fotoğraf çekilip yirmi beş liraya. İkinci günde bit pazarına gidip bu bilekliği aldım ve daha sonra internette tam tamına üç yüz elli liraya sattım. Yani final olarak şu anda beşinci gündeyiz ve üç yüz elli liram var. O zaman size beşinci günün planını anlatabilirim. beşinci günden herkese günaydın yoksa iyi akşamlar mı demeliyim. Bu videoyu hangi saat diliminde izliyorsunuz hiçbir fikrim yok. O yüzden o zamana göre kendiniz üstünüze alınabilirsiniz. Şu andaki bütçemiz üç yüz elli lira ve artık daha mantıklı bir fikrim var. Çünkü bütçemiz gitgide artıyor. Facebook'un pazar yeri. Facebook'un pazar yerini bilmeyenleriniz için bildiğiniz dijital bir bit pazarı. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Dünyanın en saçma şeylerini bile bulabilirsiniz. Ben geçen gün şöyle bir T N T bomba saat buldum ve almayı düşünüyorum. Hiçbir amacı yok, <laughs> bilmiyorum. Bir süre gece gündüz Facebook pazar yerine ulaştıktan sonra iki yüz elli liraya boğaz kullanılmış AirPods'ları buldum. Takas için çok iyi olacak diye düşündüm ve satıcıyla iletişime geçmek için aradım.
Servisiniz üzerinden mesaj bırakmak için biri tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler dahil altı liradır.
Adam açmayınca bir süre bekledikten sonra yeni şeyler bakayım dedim ve bu televizyonu buldum. Acil satılık taşınıyorum iki yüz elli lira diye bir ilan verilmiş.
Acil satılık taşınıyorum iki yüz elli lira.
Sizce televizyonu almak abartı mı oldu? Facebook'tan konuştuğum kadından televizyonu almak için Nişantaşı'na geldim arkadaşlar. Kadın taşınıyormuş ve elinden acilen eşyayı atmak istediği için bence çok güzel yakaladık çünkü öbür türlü hiçbir şekilde yakalayabileceğimizi düşünmüyorum. Neyse biz şimdi kadının evine geldik. Kamerayla bir anda karşısına çıkarsam garip hissedebilir, o yüzden kapatıyorum. Bana şans dileyin. Umarım olur. Acaba burada alabileceğimiz bir şeyler var mı? <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Facebook'tan konuşmuştuk. Bir ürün almaya geldim. Televizyon burada değil mi?
Evet, biliyorum.
Murat bu arada ben.
Ben de.
Çalışıyor değil mi?
Evet, çalışıyorum.
Ben size vereyim. Tamam, tamamdır.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederiz. Verdim vallahi arkadaşlar. Umarım çalışıyordur. Yani çalışmıyorsa büyük sıkıntı yaşayabiliriz ama bence çalışıyordur. Yani niye çalışmıyor desinler ki sonuçta. Arkadaşlar şu anda televizyonu aldık. Sağ olsun bize çok uygundan bu televizyonu verdiler ama şu an neden bu kadar uyguna verdiklerini çok iyi anlıyorum. Hani satması biraz zor olacak. O yüzden artık planımı değiştiriyorum. Bu, bu televizyonu takas yapacağız. Takas yöntemiyle değiştirmeye çalışacağız. Yani sokakta bu insanlara televizyonu vereceğiz ve karşılığında bize üstlerindeki değerli bir şey vermelerini isteyeceğiz. Anca bu şekilde bu gider. Çünkü yoksa bunu yüz ya da yüz elli liraya satarız. Umarım işe yarayacak. Umarım yapabileceğiz. Önemli olan deneyim, denemek. Ben denedim diyeceğim. Eğer bu challenge'ı yapamazsam denedim ve yapamadım diyeceğim. Önemli olan yolculuk. Değil mi?
Televizyonu üstünüzde takas edebileceğiniz herhangi bir şey var mı? Televizyonu takasla dönüştürmeye çalışıyoruz da.
Diyebilecek bir şeyim yok.
Ta- ah, sağlık olsun. Kolay gelsin abi. Bu televizyon ne kadar verirsin acaba?
yirmi lira kardeşim.
Tamam, kolay gelsin. <laughs> Dünyanın en kötü yatırımını yaptık.
Bu televizyonu almanın pişmanlığını ufaktan yaşamaya başladım ama insanlara sormaya devam etmek zorundayım açıkçası.
Televizyonu takas etmek istediğiniz herhangi bir şey var mı üstünüzde? Yok mu? Tamam. Kolay, iyi günler. Benim yeni şeyim var, alışkanlığım var. Herkese kolay gelsin <laughs> diyorum. Adama diyeceksin ki iyi günler ama yok, ben kolay gelsin diyorum. Adam oturuyor bankta, hiçbir şey yapmıyor yani. Televizyonu takas etmek ister misin üstündeki bir şeyle, herhangi bir şeyle? Var mı bir şey? Yok mu? Tamam. <laughs> Televizyonu takas etmek ister misiniz üstünüzdeki herhangi bir şeyle?
Televizyon.
Aynen, biraz abartı duruyor ama. <laughs> Var mı bir şey böyle? O nedir? Toka mı? Ne dersin? Toka bir şeye dönüşür mü?
İkincisi de var.
İkinci iki tane toka. Wow. <laughs> Çok iyi. Yine tam teşekkür ederiz. Canın sağ olsun. Kendine iyi bak.
Bir süre sonra bu sempatik abiyle karşılaştım ve rahatsız edici sessizlik yaratan bir konuşma yaşadık.
Bir şey yapmaz ya.
Yapmaz mı? Ha.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor, kabloları çantada.
Ne vereyim?
Gönlünden ne kopuyor abi? <laughs> elli lira.
elli lira.
Tamam. altmış bin lira koparsa gönlünden çok sevineceğim. iPhone'a dönüştürüyoruz da. <laughs> Pardon. Bu televizyonu üstünüzdeki bir şey takas etmek ister misiniz? <laughs> Televizyonu takas etmek ister misiniz?
Niye kanka? Televizyonu kimse almaz, ben sana söyleyeyim diyor.
Neden ya? Umudumu kırdın. <laughs> Bana diyor ki hedeflerin değiştir. İmkansız. Sen göreceksin oğlum imkansızı. Bir iPhone dönüşecek ve sen de <laughs> kalacaksın. Affedersiniz. Hak etti yani bu. Hak etmektir. <laughs> Taşımıyorum, çok ağır.
Sokakta hiç kimse takas işine yanaşmayınca ve bu arkadaş sinirlerimi bozup beni gaza getirince ben de son çare olarak B planına geçiş yaptım.
Arkamızda gördüğünüz antikacıya bu televizyonun içerideki herhangi bir şeyi takas etmesini isteyeceğim. Bence kabul etme ihtimali var. Çünkü bunu gider satar, ben de orada böyle dandikten belki bir şey verir. Ya da belki iyi bir adama denk geliriz. Ben olacağını düşünüyorum. Takas ettirelim hadi. Let's go. Bence olacak.
İçeride abi özel şeyler olduğu için çekim yapmamıza izin vermedi. Bana kalırsa özelliği çoğu bakımsız şeylerdi ama neyse, sonuç olarak anlaştık ve bana bu vazoyu verdi. Yeni itemimiz açıldı.
Arkadaşlar <laughs> bunu verdi adam bize. İçeride çekim yapmamıza izin vermedikleri için televizyonumuz buna dönüştü ve bence inanılmaz bir şey. İkinci el mi, antika mı, değerli mi hiçbir fikrim yok. Belki de biz anlamadığımız için bize değerli geliyor ama bir sonraki adımımıza geçebiliriz bence artık. Umarım elimizde kalmaz. Kaç yapımı?
Vazoyu aldıktan sonra bunu kutlamak için bir ice latte içtim ve sonra da eve gelip ne yapabilirim diye düşünüp Instagram D M kutumu kontrol ettim. Çünkü bana güzel fikirler veriyorsunuz.
Şimdi size ikinci planımızı anlatıyorum. Akşam için bir tane mezat ayarladım. Mezatın ne olduğunu bilmiyorsanız böyle ikinci el antika ürünlerin açık arttırma şeklinde öyle satıldığı bir ortam gibi bir yer düşünebilirsiniz. İşte çıkıyor diyor ki ben bunu üç yüzden satışa başlatıyorum. Diğer adam diyor ki beş yüz falan yapıyor böyle. Neyse o zaman iki üç saat bekleyelim. iki üç saat sonra mezatta görüşürüz.
üç saat heyecanlı bekleyişten sonra mezata geldim ve Ömer abiden ürünümü incelemesini istedim. Burada ürünüme bakıp bana ne kadar fiyat verebileceğini düşünüyor.
Sence nasıl abi? <laughs>
Güzel. Ben baktım ürüne. Kaça aldım bilmiyorum ama bizim burada herhalde üç yüz dört yüze kadar gider yani.
Güzel güzel, tamam, ben onu takas yöntemiyle aldım. Bunu söylemem <laughs> bilmiyorum mantıklı mı? Söylememem gereken şeyleri söyledikten sonra mezat başladı. İlk başta başka şeyler satıldı. Bu radyoyu yedi yüz liradan satmaya başladılar.
Bir tamirci tanıyorum. Bu makineleri götürdüğünüzde bildiğiniz kırıyor. yedi yüz liranın üstünü arıyorum. sekiz yüz lira, dokuz yüz lira. Var mı bin lirası? bin lira geldi bin liraya. bin yüz liraya. üç yüz liraya yaşlı basit bir ayna.
Şimdi bizimkini de mi böyle satacaklar ha? <laughs> Çok heyecanlı yani, hayatımda ilk defa böyle bir şeye giriyorum.
Satıyorum. Sat. üç yüz elliye sat. Sat iki yüz elliye sat.
İnanılmaz bir ortam ya. Çok eğlenceli değil mi? Biz gelelim, her cuma buradayım bundan sonra.
Tık. Çay yüz liranın üstü var mı? iki yüz elli, üç yüz. üç yüz lira. Açarım üç yüz. İstenilen rakam üç bin lira.
Heyecanlı bekleyişten satılan bir sürü üründen sonra sıra bize geldi. Heyecandan kalbim neredeyse ağzımda atıyor. İnsanlar alacak mı yoksa elimde mi kalacak? Bu bizim sırası. Çok heyecanlı.
Çok şık. Ganso Belçika damgalı, üzeri tamamı el boyama. Gövde armudi, üzerinde de yine neyimiz var?
Ürün sunulurken arka odadan bu gizemli adam çıktı ve yavaşça vazoyu eline alıp o büyülü cümleyi söyledi.
yüz lirası var mı diye sordum. beş yüz lira Deniz Antik'ten geldi.
beş yüz lira, altı yüz.
altı yüz, bir dakika. altı yüz lira.
Bir şey diyeceğim. Bence bana şaka yapıyorlar.
altı yüz lira, yedi yüz lira Çavuş Bey'deyiz, yedi yüz lira.
yedi yüz lira. yedi
sekiz yüz lira geldi Yusuf Bey'den. sekiz yüz liraya. Belçika sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin lira geldi arka taraftan. bin yüz lira.
bin yüz mü?
bin iki yüz lira geldi bin iki yüz liraya. Satıyorum. Son çağrı. bin iki yüz liraya sat.
Şaka mı?
Salondan bir sessizlik rica ediyorum. Son çağrı bin iki yüz liraya sat. Tıklarım kime gitti? Ada Antik Çavuş Bey'e.
Evet, inanması zor çünkü beş gün önce aldığımız bu kalem şu an gözlerimin önünde bin iki yüz liraya dönüştü. Zaten yüzümden ne kadar şaşırdığımı ve mutlu olduğumu görüyorsunuzdur. Arkadaşlar içeride konuşamadım ama <laughs> bedavaya aldığımız şeyi bin iki yüz elli liraya sattık şu an. üç yüzle başladık güne, kaç x yaptık? altı yüz, dokuz yüz, üç, üç katı, kaç katı? Ben, ben sayamıyorum. Çok katı. Çok fazla katı. <laughs> Bugünün başında iki yüz elli T L'miz vardı ama televizyonu aldığımda sanırım yapamayacağım diye düşünüyordum. Çünkü televizyon elimde kalmıştı ama her şey bir anda tam istediğim gibi döndü ve şu anda bin iki yüz liramız var. Kaç kat yaptık hesaplayamıyorum. Matematiğim o kadar yetmiyor. Ayrıca videonun başında yapamazsın diyen çocuğa da buradan selam olsun. Bir sonraki bölüm kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca destek için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Devam gelecek. Beklemede kalın.